Egemenlik Kayıtsız Şartsız Milletindir. Biz çadır devleti değiliz, kanun devletiyiz. Şimdi kavim siyaseti faciası bu dile getirildi, dendi ki, bana dendi ki ben HDP belediyelerinden rahatsızım. Ben de 2 gün içinde bütün belediyeleri görevden aldım. Ya sayın vekiller, burada kanun, nizamın, yasanın esi var mı ya? Normal demokrasinin desi olan bir ülkede böyle bir şey söylense o hükümet alt üst olur, o hükümet yıkılır, düşer o hükümet. Ama hiçbir şey olmadı. Sözde edildi bir tepki bile görmedik biz. Söylemek istediğim şey şudur. Egemenlik Kayıtsız Şartsız millettir. Ser seran ser çevam, kurmancur debijim, emir debijim. Başa, malava avava, ke gotiye. Yani biz teba değiliz, kul değiliz, bireyiz, eşit yurttaşız. Çok güzel. Peki Ankara'da egemenlik kayıtsız şartsız Türk halkının, milletindir. Diyarbakır'da. Ankara'nınki irade, Diyarbakır'ınki halkınınki soğan kabuğu mu ya? Böyle bir saygısızlık olur mu ya? Halk seçiyor, kayyum atanıyor. Halk seçiyor, kayyum atanıyor. Burada tuz kokmadan bu politikaya son vermek lazım. Evet, egemenlik kayıtsız milletindir ama bütün milletler için.